Galatasaray önceki akşam Başakşehir'i 2-1 yendi. Ancak Okan Buruk'un aklı fikri Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Öyle ki Süper Lig'deki zorlu maça konsantre olmak yerine İstanbul'da konuk edecekleri rakiplerinin Norveç Ligi maçını izlemeyi tercih etti. Okan Buruk'tan itiraf geldi. Okan Buruk 2-1'lik Başakşehir maçından sonra Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipleriyle ilgili şu değerlendirmeyi yaptı: "Bugün Bodo maçı vardı, onu izledim. Deplasmanda 5-2 kazandılar. İyi bir takım. İç saha ve deplasman maçları arasında belki ufak tefek farklılıklar var ama iyi bir takıma karşı oynayacağız. Burada kazanmak çok önemli olacak. Kazanamadığınız takdirde hiçbir şeyin sonu değil, tabii ki daha çok maç var ama kazanmak bize avantaj getirecek." BODO oyuncularının SARPSBORG istatistikleri: 16 takımlı Norveç Ligi'nde 32 puanla 10. sırada yer alan Sarpsborg'u 5-2 yenen Bodo Glimt'te oyuncuların performansları: Haykin 6. 4 Sjovold 7.7, Bjørtuft 9.0, Aleesami 7.4, Bjørkan 7.9, Evjen 6.7, Berg 9.0, Fet 6. 4 Auklend 7.4, Hø 7.4, Heuch 7.9. 24. Hafta sonunda lider Galatasaray, Süper Lig'de henüz 9. maçını oynarken, rakibi Norveç Ligi'nde 24. haftayı tamamladı. Son 5 maçta da 4 galibiyet 1 beraberlik aldı. Bodo Glimt 24-17 4-3 artı 44 tam 66 bölü 22 55 Viking FK 24-16 5-3 artı 26 tam 58 bölü 32 53 SK Brann 24-15 4-5 artı 12 tam 46 bölü 34 49.